Gamze yukarıdaki yazısında düşünceyi geliştirme yollarından hangisini kullanmıştır? Gamze gastronomi ve mutfak sanatları bölümü öğrencisidir. Dünyanın birçok farklı ülkesine gidip o ülkenin mutfağında önemli yer tutan yemekleri tadıp şeflerden özel dersler almaktadır. Gittiği ülkelerin mutfaklarıyla ilgili izlenimlerini de kendi internet sitesinde paylaşmaktadır. Geçen hafta gittiği İspanya ile ilgili mutfak izlenimlerini ve ünlü yemeklerini aşağıdaki yazısında paylaşmıştır. İspanyol yemeklerinde bol miktarda meyve, sebze, zeytinyağı, fındık ve deniz ürünleri kullanılmaktadır. Paella, tavuk ya da balık etinden yapılan, rengini safrandan alan, yapımında tercihen zeytinyağı kullanılan bir pilav türüdür. Evet, paella nedir sorusunun cevabını burada verdiği için arkadaşlar tanımlamaya başvurulmuştur. Yine gazpacho da İspanya'nın geleneksel çorbaları arasında bulunan püre halinde pişirilen bir tür çorbadır. Evet, gazpacho ne demektir dediğimiz zaman cevabını alıyoruz. Dolayısıyla yine tanımlamaya başvurulmuş. Soğan, domates, kırmızı biber, salatalık, tuz, sirke ve zeytinyağından yapılır, soğuk servis edilir demiş. O halde tanımlamaya başvurulmuştur diyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneğidir.